Şimdi müsaadenizle unutulmuş kahraman gibi oynayacağım. Teşekkürler. Beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bol bol beğeni lazım. Oo, bir de Silvan'la almış. Hiç utanmaları da yok. Bak bak. Oğlum, Dilek Fener'in ikinci itemde olması biraz saçmalık olmuş ama. Bakacağız, bakacağız. Halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Kavga yok, kavga yok. Dövüşmek yok. Bak daha bugün dedim ya. Dövüşmek yok, dövüşmek. Çok muhatap olursan çok üzerine gelirler diyorum. Anlatamıyorum kardeşim.
Bugün kimseyle çok muhatap olmadım. Da buna artık yeter.
Bu olmamış halin ses var ya sen ooo yandın kardeşim.
The equilibrium.
Hayırlı akşamlar.
Why bother?
Yeter da. Soktukça tepeye çıkıyorlar.
I see the weakness in life.
Oğlum ne kadar çok mana gidiyor ya. Harbi yani kitap olmayınca gerçekten çok yoruyor bu karakter ya. Alsam mı kitap, ne yapsam? İki skill attım. Yarı mana gitti. E, Louis tekrar gelecek oraya. Mid'e döndüler ittirmek için.
The equilibrium has to be maintained.
Bak geliyor arkadan muhtemelen. Ben şöyle yapayım abi.
Civilizations rise and fall.
Buna hangi ara dört oldu? Bu orman mı lan?
Güzel. Silvan'la orman. Abi buradan hiç
What I need to care is what I need to do.
şey yapmaya gerek yok. Fantezi aramayalım.
Riske attı Granger.
Okey.
There are countless planes.
Şey burada. Louis, e, Silvan'la burada.
Sol çalıda mı?
Vallahi Turtle'ın orada bir yerdeydi.
Great power comes with great responsibility.
Buraya da pusmuş olabilir. Aa sattı bu.
The creators would die.
Ultim açıldı.
Güzel damage. Carmilla sen ciddi misin güzel kardeşim?
Öldü bu.
Arkada adamlarını dövüyorlar.
Ya.
Sen geldin ultiyi bana mı attın?
Ha, tuttum onu da.
Manam bitti. <laughs> Hadi bakayım. Yok ya bu hero da harbiden. Neyse dur base atmayacağım. İki mana yenileme artı kitap var.
I am their natural enemy. That is inevitable.
Allah Onur.
Yok yok bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Artık bir base vakti geldi, ben gidiyorum dayı.
Hard to grasp the idea of the equilibrium. Why bother?
Abi güzel bir başlangıç yaptık. Hasarım da oldukça iyi. Çok iyisiniz.
İçlerinden geçiyoruz vallahi.
Louis size ulti atacak bu arada. Bilginiz olsun, orada bir yerde çıkacak. Tamam, bunu aldık. Şimdi ver bir parlayan asa.
There is no escape!
Silvanna'yı görünce benim direkt ultiyi kapatıp kaçış. Hop tak. Hemen tak tak.
<laughs>
The creators would die.
Dur bir de slow alayım var ya, bunları hayatta yürütmem ben bunları. Of be, şu manayı sorun olmayınca ne kadar güzel oynanıyor ya. Beni de bir elli beş kere ölürsün Dehşet Purna kardeşim otuz bir.
Equilibrium has to be maintained. There is no escape!
Bir doksan dokuz kere ölürsün artık.
Bir de Global Angela'mız var.
Tam sinir kritik bir noktaydı. Ben o adama gank atmışım. O adamı düşürmüşüm. Tokat manyağı yapmışım kardeşim. Birazcık
Oha!
All I want to do is hunt them down.
destek ya. Mid alalım. Buyurun.
I am their natural enemy. That is inevitable.
Bizim takım kule özürlü olabilir bu arada. Bak onu hissettim.
There are countless planes.
Bu yine öldü.
Louis geliyor.
Mega kill! There is no escape!
Biz yokuz orada.
Slain an enemy!
Sıkıntı yok.
Haberiniz olsun.
Zigindi yok, zigindi yok, zigindi yok. Layla ölmesin diye çabaladım da.
The equilibrium has to be maintained. What I need to care is what I need to do.
Yve oynama oynamayı Yve'in hasarını unutmuşum ya. Hop. Yukarı bir daha düşürelim. Ultim geldi.
There is no escape!
O kulenin içinde açmaya da.
Sıkıntı var mı? Angela Baba Pro doksan altmış iki. Of gelin. Hayır damat.
<chuckles>
All I want to do is hunt them down.
Of diyor, gelsenize diyor ya.
Of! Çok kötü şakaydı.
Evet. Bir daha gülmeyin. <laughs>
The creators would die, just like their creation.
Güzel açtık orayı da.
I see bleakness through life.
Hiç kış tacı mış tacı uğraşmayacağım.
Bu gidişle, bu trio devam ederse Doğukan'ı global Su'yu, beni global Angela yapacağız.
Civilizations rise and fall.
Olabilir, mantıklı. Ee, bir tarih yok Tolga ya. Onun için ee, yani gelecek etkinliklerin şeyine koyarlar.
Great power comes with great responsibility.
İçine koyarlar. Genellikle bu e, Haziran, Ağustos o aylarda falan oluyor o tarz etkinlik.
I am their natural enemy. That is inevitable.
At ultiyi. Çalının içerisinde biri var.
Rakip mental damage de yedi bak. Öyle de bir sıkıntıları var şu an.
Bayağı yedi hem de.
I do not seek truth.
Adamlara sürekli gank atıyoruz. Manyak ettik ya.
I am the truth.
Siz de orada döndünüz de ben aşağı gittim.
Civilizations rise and fall.
Alırız ya.
Şey San yok sadece ortada. O da aşağıdaydı. Silvanna'nın zaten görüşü var. Şu sana ayar oldum. Sana düşürmemiz lazım bizim ya. <laughs> Ben bugün Allah için <laughs> Fidledi kardeşim, olur mu?
Dok <chuckles> Delireceğim.
Tam base'e mi gittin lan, neredesin? Ha geldi ananı avradını. Tek atma, tek atma, tek atma.
Bennett yine ölecek.
Bak orada. Yat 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 yat. Ne oldu, kesemedin mi? Çakal slow'dan yürütmem adamı.
Kana susamışım ben. Bennett bir, bir şey yapıyor. Full veriyor ama. Kim? Çok iyi. Delireceğim.
Adamlar deli oldu.
Odin yine geldi.
Benim damage fena.
Ben bile çok vuruyor olabilirim şu an bu arada.
What I need to care is what I need to do.
Oha, shot mı? Oğlum bunda shot'ın ne işi var?
Oğuzhan split ata ata oyun kazanmaya çalışıyor sanırım. Base atmış mıdır?
Nereye gidiyorsun çakal? Benim hasarlar dehşetül vahşet ya.
Great power comes with great responsibility. The equilibrium has to be maintained.
Bak bak yürüyemiyorlar. <laughs> Ora bize.
Oha! Adamların öldükleri yerlere bak.
Ama gold farkı çok fazla. Bana, beni biraz canlasana ya. Base atmayayım şimdi buradan.
Ah. Ah.
Gelmedi. Heh.
Hard to grasp the Idea of the equilibrium. Why bother?
Bunun ulti olmaması lazım.
Verip gidip ölüyor.
Oo, Layla kardeşim ultiyle kill aldı ya. Help. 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 Help.
<chuckles>
Help demekten ciğerim soldu.
There are countless.
Hadi bitirelim.
Bitti.
Baba tertemiz maç.
Çok iyiydi bu. <chuckles> Çok iyiydi.
Harbiden çok sağlam maçlar çıktı yani. Ne kadar damage vurdum.
M V P olmuş olman lazım bence.
Çok merak ediyorum. Yok, M V P suyu da Doğukan aldı. iki dokuz oynamış adam bu maçta ya. yetmiş sekiz K hasar vurmuşum. Bence gayet iyi.